28 Mart Hatila'dayız. Yani Taşlıca köyünde. Artvin'e 20 kilometre olan bir bölgede ana arı üretimi yapıyoruz. Bu yapmış olduğumuz ana arı üretimimizin damızlıkları burada. 400 tane koloni var. Ve bu 400 koloninin yaklaşık olarak yıl içerisinde 2000 ana arı üretiyoruz. Ve buradan yaklaşık her yılda 200 koloni satıyoruz. Evet. Bugün hava biraz açtı. Arılar az da olsa polen getiriyor ama bir tedirginlik var. Arılar çalışıyor, bir temizlik yapıyor. Evet. Bakalım keklerini yemişler mi? Böyle iki tane bez.
Geliyorum. National Geographic Şerafettin Bey'le beraberiz.
Evet, biraz balını tüketmiş.
Evet.
Ön tarafa doğru iyice açmış.
Günlük var mı?
Günlük var.
Yani bu
Şuralarda bakın.
tamam.
Şuralarda mevcut.
Şimdi bu kovanı şeyden sonra bakacağız. Bu hafta sonu bakın şuralarda kar var hala. Tepelerde. Yaklaşık hava soğuduğu zaman şu sırtlara kar geliyor. 286 nolu kolonimizi önümüzdeki hafta tekrar bakacağız ki böyle yumurtayı açmış zaten.
Komple açmış.
Yaklaşık olarak yani karış tam fazla yumurta var. Ama 28 Mart. Evet, arılar doğuyor. Evet.
Burada şurada bile yumurta var ya.
Evet, yani 3 çıtada yumurta var hemen hemen.
Tabii. Evet.
Ama bu bir ballı çıta istiyor.
Şimdi atacağım.
Olur olur ya. Olur, ona güzel. Birazcık da balını şey yap. Az böyle az iyi olsun. Sabırlı ol. Aynen, onu biraz böyle şey yap. Böyle güzel bir ballı çerçeve ona verelim. Alttan böyle hafif ez onu. Heh. Heh. Tam yumurtanın kenarına koyalım. Önemli olan böyle arıların böyle soğuklardan önce stoklarını tamamlamak.
Bölge önemli yani. Bölgeye göre davranıyoruz yani çünkü soğuk havalarda buralara kar iniyor. Ve şu sırtlarda hala kar var. Yani orası yaklaşık 1 kilometre, 1,5 kilometre yukarıda. Kuş uçuşu mesafesi ve geceleri soğuk oluyor burası. Bir de ahşaplarda durum nasıl ona bakalım. Ortalama bir kovan 3-1-4 kekini yemiş. Ahşaplar kutulara nazaran daha az bal tüketiyorlar. Şu kutular daha çabuk ısındığı için hem sonbaharın kışa girerken hem ilkbaharın hem Ocak ayında biliyorsunuz havalar iyi gitmişti. Hem de bu dönemlerde gece gündüz sıcaklık farklarından daha çabuk etkileniyorlar ama kovanlar ahşap olduğu için bakın kovanlardaki bal miktarı biraz daha fazla. Aynı şekilde yumurtaya girmiş. En son kondisyon aldığımızda ayın 10'uydu.
3-1.
Yani 18 gün önce. Şu anda arı rahatlıkla 4-2-5'e gelmiştir.
Tabii.
3-1'den 4-2'ye. Yani baktığımızda bir çıtasında yumurta vardı. Ama şimdi yastıkta da yumurta olabilir şöyle. Şu anda 2 çıta, 3 çıtada yumurtası var. Hatta yani yumurta sayısını 3 olarak belirleyebiliriz bunun. Arı sayısını 4 ya da 5 olarak da belirleyebiliriz. Her gün doğuyor ama şu anda 3 kesin yumurtası var. Yani arı 18 günde 2 kat daha artmış yumurta olarak.
Evet. Hatta yani yastıkta bile yumurta görünüyor yani.
Aynen öyle. 3 birken yaklaşık olarak 1, 2, 3, 4 çıtada yumurtası var.
Yani.
5'e 4, 5'e 3 haline gelmiş yani. Bakalım bu soğuklardan sonra mesela 212 nolu koloni günlüğü toparlayacak mı ve soğuktan nasıl etkilenecek? Biz her ihtimale karşı bakın. Hem buradaki straforunu hem şuradaki straforunu hem de üstünde iki tane bezini hiçbir şekilde şey yapmıyoruz. 28 Mart olmasına rağmen burada daha hiç şurup beslemesi yapılmadı. Mevsime ve iklime göre davranmaya özen gösteriyoruz.